Sürgü o.
Kaç gün oldu atalı biz abi? 10 gün oldu mu?
Oldu. Geçen hafta, evvelki hafta oldu galiba ya. 15 gün oldu. 15, 14-15 gün oldu. Gel bakayım. Adem abi, bak şunları eğer besleyebilirse Allah vermiş. İşte sıcakta dökülmesin. Cenab-ı Allah ne varsa vermiş. Görüyor musun?
Bunu siz mi söylüyorsunuz?
Evet. Sizin sayenizde vermiş. Sizin ilaçlarla.
Biz vesileyiz. Evet.
Daha nasıl ne verecek bundan başka? Şu anda 10 numara fındık var.
Aha, al, al işte.
Kırıldı.
Allah senin boynunu uzatsın. Koskoca. Kaç tane var bu?
1, 2, 3, 4, 5. 5 tane var.
5, 6 tane. Yok, tamam. 1, 2, 3, 4, 5.
Vermiş. Şu birinci döl oluyor değil mi?
Evet, ilk döl değil. Döllenme genelde döllenme olur. Bu ilk doğumdur.
Ha, ilk doğum.
İlk doğum başkadır. Döllenme başkadır.
Şu ne Adem abi?
Bu mu?
Bunlar yanık mı?
Yok.
Verecekti de yandı mı?
Bunlar hayır, bak şimdi şu ilk yapraklar soğuk geçti ya. Bunlar ondan dolayı böyle çömez kalır. Ama son bir haftada doğan fındıklar bunlar.
Bizim orada bir akşam böyle sis çökmüştü komple.
Olur.
Göz gözü görmedi. Acaba o sis mi yaptı diyorsun?
Bak şimdi arkadaşlar burada orada kaç tane var? 5 tane mi?
5 tane.
5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 13, 14. Evet arkadaşlar. 14 tane. Kıymetli dostlar, bugün Hendek'teyim. Kıymetli
Evet.
Fahrettin Çalıcı Bey ile beraberim.
Çalıcı.
Fahrettin Çalıcı Bey kıymetli bir arkadaşımın aynı zamanda burada iş takipçisidir.
Evet.
Öyle mi? Bu bahçelerin genelde
İşçiliğini yapıyoruz.
işçiliğini yapıyor.
İlaçlamasını yapıyoruz.
İlaçlamasını, beslemesini.
Ot kesimini yapıyoruz.
Şimdi ilaçlamayı pek kullanmıyorum.
Hepsini yapıyoruz. Evet.
Bitki beslemesini ve bitki düzenlemesini yapıyor kıymetli dostum.
Evet.
Değerli arkadaşlar, bu yıl Fahrettin Bey ile beraber çalışmaya başladık. Fahrettin Bey 12. ayda tanıştık Fahrettin Bey ile. 12. ayda çalıştık ama hikayemiz biraz geniş oldu, değil mi?
Evet.
Size iş veren arkadaş bizi YouTube'dan tanıdı.
Evet.
Medya kanalıyla tanıdı.
Evet. YouTube'dan bulmuş.
Ama siz bana pek o zaman bizi kabullenememiştiniz ilk tanıştığımızda.
Ya o zamanlar kimyasal atıyorduk.
He.
O organik yoktu o zaman işte.
Neder bu beya dedi.
Orada bana bir cümleler kullanmıştın. Bana onu
Kullanmışım da şimdi hatırlamıyorum ki vallahi.
değerli arkadaşlar, Fahrettin Bey biraz çok garantici bir arkadaştır. Gördüğüne inanan bir güzel kardeşimdir.
Dedi ki bundan 2 ay önce beni aradı. Dedi ki Adem Bey, ben dedi sizin üründen ürün almak istiyorum. Peki kendilerine şöyle bir cümlem oldu. Siz pek inanmıyordunuz 12. ayda. Ne oldu da ne karar değiştirdi? Dedi ki ben dedi neydi?
Şimdi
Manavım dedi. Ben manavım beya dedi. Ben dedi görmediğime inanmam. Ben şu anda görmeye başladım dedi Fahrettin Bey.
evet.
Ben bu cümleden sonra size bırakıyorum. Siz ne gördünüz Fahrettin abi?
Ya şimdi Adem Bey, bu yılda bir defa olan bir şey.
Evet.
Şimdi mecbur garantiye bir şeyler yapmaya uğraşıyoruz. Bu zamana kadar hep kimyasal kullanıyorduk. Şimdi Musa kardeşimiz hiç kimyasal, gübre, hiçbir şey kullanmadı. İşçiliğini biz yapıyoruz zaten. Devamlı sizin ilacı kullanıyoruz.
Evet.
Şu anda gördüğüm gibi yan bahçelerle bunu kıyaslıyorum ben.
Şuraya baksana. Şuradan. Şuradan.
Çevrelerde de ilaç atıyorum. Yaprağı olsun, işte verimi olsun. Şu anda 10 numara. Yani şu an bu bahçede hiçbir kimyasal yok. Her şey organik.
Peki bu dal ayrı bir dal. Bu da ayrı bir fındık cinsi.
Hı hı.
Doğru mu?
Evet.
Evet arkadaşlar. Ürün çokluğu, dal gelişimi.
Adem abi şuna baksana ya. Neredeyse fındık verecek ya.
Abi şuraya baksana. Evet evet. İlk doğum fındık. Arkadaşlar ilk doğan fındığı dahi tutturmuşuz.
Bak Adem abi orada da var.
Buyurun. Bugün 28 Mayıs. Bakın şu görüyor musun bunu? Başka?
Abi şunu da yapar mısın? Çeker misin?
Şöyle çevirelim. Ters çevir.
Baksana ya.
Abi şuna bak. Bak bu neyi gösteriyor biliyor musun? Hocam. Bu neyin fındığı? Hangi ayın fındığı? Evet arkadaşlar bu çakıldak fındık dediğimiz veya burada deli sava diye konuşuluyor değil mi?
Evet.
Doğru mu?
Deli sava diyoruz.
İşte buyurun. Dörtlü ilk doğan fındık üstadım. Mükemmel. Bak yeni doğumlar var. Bakın arkadaşlar.
Evet.
Bak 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 günlük günübirlik. Şuraya görüyor musun?
Adem abi üst dalı da
Ya dur kırma abi, kırma kırma. Bir dakika kırma.
Haşin çekerim be ya dedi.
Abi.
şu anda çok güzel gidiyor.
Ay mübarek be.
Abi şuna baksana ya. Her.
Ve adet sayısı topaçın adetleri.
Peki şöyle bir dalda kaç tane vardır takriben? Bana bir sayı verebilir misin?
Abi bir uçta saydık 12 tane çıktı. Herhalde burada bu dalda bilmiyorum ama 100 taneden fazla vardır. 100'den fazladır.
100'den fazladır evet. Peki hadi bu verimlilik altyapısını görüyoruz burada. Aynı zamanda yeni sürgün gelişimine ne dersin? Mesela bakın arkadaşlar ben başkan şöyle şu taraftan çeker misin? Bir çiftçi olarak Şu yeni sürgünler hakkında veya ışkınlar hakkında ne dersin?
Ya vallahi sizin ilacı kullandığımızdan beri şu anda iyi sürgün vermiş. 20 santimden fazla hemen hemen.
Ne 20 santim? Buyurun. Bakın.
Bir karıştan fazla şu uçlar.
Evet, bir 30 santim.
Evet.
Peki bu gelecek yıl verime yeter mi?
Yatar.
Peki burada fındık var mı? Bak hocam gel. Aha, burada
Bu yıl bile yatmış.
Birinci sürgü daha fındık. Bak burada da var.
Evet. Evet bakın. Evet.
Mayıs fındığımız dediğimiz.
Evet. Yok şu anda bir hafta içinde bunlar doğar. Şurada ayın 10'una kadar. Mayıs'ın, Haziran'ın arkadaşlar geçen yıl biz 10'una 15'ine kadar doğan fındıkların %70 içini doyurduk. Videosunu da çektim, yayınladım. Burada da yani bu büyüme modunu bitirdikten sonra bakın burada fındık var mı?
Var abi.
Ama orada bir tanesi düştü işte. Doğa olaylarına yenik düşmüş. Ne hikmetse.
Bu burada var abi.
Evet, var mı?
Var.
Evet, buyurun. Bakın arkadaşlar. Fındık var mı orada?
Var.
Heh.
İlk yeni sürgün.
Aslında sen şuraya bir kurdele bağla arkadaşım.
Orada var.
Varsa bir evet herhangi bir bağla. Bağla. Lütfen rica ederim. Hiç fındık yok mesela şu anda. Bakalım ne oluyor. Ama bana 15 gün sonra sizden bilgi rica ediyorum.
Tamam bakarız, bilgilendiririz.
Tamam mı? Kıymetli dostlar, ne konuşursak konuşalım. Çiftçilerimiz de yine bugün yorgun yorgun yine beraberim. Fahrettin Bey umarım duygu ve düşüncelerini, negatif duygu ve düşüncelerini şu anda rafa kaldırdı. AYSA Organik'in kullanım mutluluğunu yaşıyor. Şu anda
Şu anda durum iyi. 10 numara durum var.
Tek yıllı bitkiler.
peki tek yıllık bitkilerde, mısırda, diğer fasulyede, diğer ürünlerde ne yaptınız?
Şimdi kavun karpuzumuza, domatesimizi, patlıcanımızı attık. Şimdi arasını çektim orada. 10 numara.
O da gelişmeler.
Yürümeye başlamış.
Gelişmeler güzel.
Evet, çekebiliriz de orayı da. Çekim yapabiliriz orada.
Şimdi biz fındığı konuşuyoruz bugün.
Evet.
O gelişmeleri de ileride görmek istiyorum.
Tamam.
Çünkü fazla çiftçilerimizin kafasını karıştırmak istemiyorum. Arkadaş dedi ki ben manavım kardeşim dedi. Ben gözümle, elimle dokunmadıktan sonra, gözümle görmedikten sonra ben inanmam dedi.
Evet.
Ben dedi yıllardan dedi bunları bunları kullandım dedi. Şu anda fındık gelişmemiz güzel.
Güzel.
Ürün doğumumuz güzel.
İyi.
İlk doğumu da burada size gösterdim.
Evet.
Bugünkü doğumlar da mevcut.
Evet.
Güzel insan.
Evet.
Ayın Haziran'ın 10'una 15'ine kadar da doğumlar devam edecek. Bir de 2022 yılında bahar geç geldi. Bu geç gelmekle beraber doğumlar da geç olacak arkadaşlar. Bunu bilmenizi istiyorum. Ben çiftçi arkadaşların mutluluğunu gördükçe yol yorgunluğu bize Kolay geliyor. Doğru mu?
Doğrudur.
Bizim yorgunluğumuz çiftçilerimizin yüzünün gülmesiyle gidiyor. Onun için koşmaya devam edeceğim. Ben yarın da 29'unda 30'unda yine Düzce, işte Sakarya, Akçakoca, Alaplı gibi bölgelerde koşturmaya devam edeceğim. Buradan da diğer arkadaşlara selamlar. Hendek, hangi köydü burası?
Ortaköy.
Ortaköy. Hendek Ortaköy'den sizlere selamlarımı iletiyorum. Sağlıcakla kalınız. Değerli arkadaşım, çiftçim, son kelimelerin varsa söyleyebilirsin. Benim için bir şey anlatma. Gerçekten bir şey görüyorsan AYSA Organik'ten onu konuş. Ben onu rica ediyorum.
Adem abi, ben şimdi senede 150-200 holder ilaç atıyorum. Çevre köylere, arkadaşlara, komşulara. İşte bakmakta olduğum bayağı 150-200 dönüm fındık var. Şimdi atmadığım bahçelere bakıyorum, attığım bahçelere bakıyorum. Yaprak olsun, döl olsun. <clears throat> Şu an 10 numara. Sizin ilaçlarınızı kullandığımızdan beri.
Teşekkür ederim. Bu çok güzel, çok güzel bir doyurucu cümle oluyor.
İnşallah bundan sonra daha güzel olur.
İşte dedim ya, özet olarak arkadaşımız gereğini dedi arkadaşlar.
Özet.
Bir size ne diyeyim artık, ben sadece teşekkürlerimi iletme arzusunda bulunuyorum.
Ben teşekkür ederim ya. İnşallah sonu da iyi olur.
Güzel duygular. Sonu iyi olacak arkadaşlar. Bakın sonu iyi olacak ama ne zaman iyi olacak? Biz şimdi doğumu yaptırdık. Büyütmeyi de yaptırdık. Güzel insan. Peki içini doyurmak çiftçinin performansında. Benim ürünüm içini doyuruyor. Ama vatandaş diyor ki ya ben yoruldum, 6. aya kadar attım. Arkadaşım geç doğum var. Ne yapacağız? İçini doyurmak için 1 ise <clears throat> 2 yapacağız. Ürün kullanımını. Efendim 25 günde bir kullanıyorsak bunu 15 güne indireceğiz. Kullanım aralığını azaltıyoruz. 1 ise 2 kullanıyoruz, 2 ise 3 kullanıyoruz arkadaşım. Geçen yıl, bakın geçen yıl Samsun Terme bölgesinde çok değerli 2-3 tane çiftçim fındığı 46-48 geliyordu. Ben sezon bitmesine rağmen 7. ayın 12'sinde kullandırttırdım. Ve o çiftçi arkadaşlarım 10. ayın yanıma geldikleri zaman 3-4 kişiyle beraber, 5 kişiyle beraber geldiler. Bana hatta sitem de ettiler. Ya bana ürünü verdin ama aramadın da. Ben niye arayayım ki? Ben ürünümün özelliğini biliyorum. Ve geldiler bana ne dediler biliyor musun? 46-48'den yukarıya ürün alamıyorduk. 54-55 randıman ürün sattım. Fındık sattım dediler.
Buradaki kıssayı anlayabildik mi üstad?
Evet.
Bilhassa çakıldak fındık dediğimiz, deli sava dediğimiz fındıkta arkadaşlar 7. ayı boş geçmeyelim. Benim için değil. Bakın burada boş fındığı dahi önlesek o bize büyük kazanım. Ciddi bir boş fındık çıkıyor.
Evet.
Doğru mudur?
Çıkıyor.
Ne kadar çıkıyor dönümünde?
Vallahi dönemini biz topluyoruz. Makinenin şeylerinde geçen yıl bayağı çıktı.
Mesela 4 ton, 5 ton fındık yapan da kaç çuval boş çıkar?
Mesela 15-20 çuval çıkar.
Ne diyorsun? O kadar çıkıyor mu?
Çıkar, çıkıyor.
Değerli arkadaşlar, ben bir şey demiyorum. Bunun karşısına, bunun önüne durabiliyorsak bizim kazanımımız bu. Saygılar, sevgiler tekrar.
Ben bir de bir şey demek istiyorum Adem Bey. Bu şimdi Haziran sonu, Temmuz başlangıcı gibi sıcaklardan mı, stresten mi bu fındık Mayıs fındıklarını daldan atıyor. Biz stres diyoruz ona. Aradığımız bazı mühendis arkadaşlar.
Şimdi o bir başka konu. Deri dumlur gibi konuşuyorum ama siz bu zamana kadar hep kimyasal ürün kullandınız.
Evet.
Kimyasal kullandığınız ürünlerden dolayı içini doyuramadınız. Temmuz ayında da fındığımız, toprağımız 22 derecenin toprak sıcaklığı yukarı çıktığı zaman iki türlü mantardan bahsetmiştim. Bunlar mikoriza mantarı faydalı mantardır.
Evet.
Bir de fevgilisin mantarı vardır. Zararlı mantardır. Bu fevgilisin mantarını tetikleyen kimyasallardır. Bu fevgilisin mantarın devamı ise 25 derecenin, 24 derecenin, 22 derecenin üzerine çıktığı zaman toprak sıcaklığı toprakta ABS asitini artırır. Absilisik asiti. Bu kimyasalların etkisiyle bu fındıklar kökten düş komutunu alır. Kökten o emri alır ve topraktan düş komutunu aldığından dolayı fındığımız tıpış tıpış olgunlaştım moduna girerek yere düşer.
Evet. Evet.
Ve sen 6. ayda gördüğün fındığı maalesef 7. ayda, 7. ayın sonunda göremezsin.
Evet.
Ondan sonra işte neden oldu, neden gitti dersin. Ama bizim ürünleri çiftçilerimiz kullandığı zaman toprakta bitkinin kökçüklerine, kılcal köke doğru hücum eden mikorize mantarını aktif hale getiririz. Bunu gözle göremezsin. Biz şimdi mantar dediğimiz zaman çiftçi arkadaşlar farklı algılayacak. O dediğiniz fındık yapraklarında görülen külleme gibi mantarlar değil arkadaşlar. Bu bitkinin Köküne besin elementlerini taşıyan mantara biz mikoriza mantarı diyoruz. Faydalı mantardır. Kök gelişimini sağlar, gövde gelişimine, gövdeye besin taşımasını sağlayan faydalı mantardır. Ama diğer ise apsilisik asit veya fevgilisin mantarı ise zararlı mantardır. Bunu da kimyasallar meydana getirir. Buradan ben kısa öz bunu demek istiyorum. Fazla da konuyu daha ilerletmek istemiyorum. Fazla da sizi bunaltmak istemiyorum. Sağlıcakla kalınız.
Sağ olun. Teşekkür ederim abim.